Benimkini açtın mı?
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Tolga, benimki açılmadı.
Açık. Tamam, açtım açtım.
Soğuk arkadaşlar, çok konuşamıyorum.
Neler yapıyorsunuz? Çok kısa konuşalım o zaman.
Ses yok.
Evet.
Bir baktım herkes tanıdık mı diye. <laughs>
Aramıza yeni katılanlar oluyor.
Evet ya, bu ara yeniler görüyorum bu arada. Güzel, iyi gidiyor. Bugün de çalıştım. Bir süre daha Türkiye'deyim. Biliyorsunuz genelde Londra'dayım. Şu anda Türkiye'deyim işte. Bir ay daha kadar kalacağım. Sonra yine gideceğim. Yine çok özleyeceğim.
Londra'da işler nasıl gidiyor?
Nasıl geçiyor?
Londra'da ben albüm bitirdim yani. Zaten anlatmıştım biliyorsunuz. Çok güzel bir albüm oldu ama ben her zaman daha fazlasını istediğim için 12 şarkıdan, yani 15 şarkıdan falan, hani böyle bayağı bir şarkıdan 8 şarkı seçtim. Ama diyorum ki 30 şarkıdan 8 seçeyim. O yüzden bir de Amerika'ya gideceğim. Çünkü Londra'nın Amerika'yla bir farkı var sonuçta. Londra'da ben rock pop bir albüm yaptım. Ama Amerika'da da hani bu konsepte acaba nasıl çıkacak? Çünkü çok farklı mutfaklar oralar. Amerika biraz daha cheesy bir yer ama bazen cheesy şeyler daha güzel olabiliyor. Yani hani o yüzden orayı da bir denemeden hani albümü çıkartmama kararı aldım. Bir de Amerika'ya gideceğim. Önümüzdeki ay Amerika'dayım tekrardan.
Hayırlısı olsun diyelim. Gülşen Hanım da çok eleştiriliyor. Siz de bugün destek oldunuz. Bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Evet. Ya ben çok üzüldüm. Çünkü bazen beni hayal kırıklığına uğratıyor burada yapılan yorumlar. Hani kendime olsun,
Evet, sen de çok eleştirilen bir insansın.
evet kendime olsun, kadınlara olsun. Yani hani neyi aşamıyoruz onu bazen anlamıyorum gerçekten. Yani hani bir de yapılan yorumlar çok enteresan. Hani Gülşen Hanım hakkında hani şey diyorlar işte neden böyle giyiniyor ki? Bir insan neden böyle giyinir? Yani hani starsan giyinirsin istediğini. Hani burada star kavramını anlamıyorlar ama şöyle kesinlikle hak vermiyorum ve bence çok haksız bir tavır. Bir de özellikle kendi sözünü müziğini yazan, aynı zamanda anne olan bir kadına böyle söylenmesi çok büyük haksızlık gibi geliyor. Ama ben şöyle de düşünüyorum. Ya bu negatif yorumları yapan insanlara bazen üzülüyorum. Çünkü şu anda o kadar böyle ciddi bir ekonomik krizdir, işte hastalıktır, işte gelecek kaygısıdır. İnsanlarda o kadar yoğun bir şey var ki, stres var ki o içlerindeki ezilmişliği bir yerden çıkartmak zorundalar. Yani hani o yüzden aslında ben onların onu kötülüğü değil de zayıflığı olarak görüyorum. Zaten üzüldüğüm şey de onların zayıf hissetmesi. Yani neden burası bu kadar zayıf hissediyor? Yani hani kötü diyemiyorum. Neden bu kadar zayıf hissediyoruz? Okey, her şey çok zor.
Ama biz yine de elimizden geleni yapıp hani bir ünlünün hakkında hani böyle bir şeyler yazmaya kasmayan bir gelişmişlik de olabiliriz. Yani kitap okuyarak mesela. Mesela güzel klipler izleyerek, güzel müzikler duyarak yani hani ya da dünyadaki starları ya da dünyadaki filmleri ya da dünyadaki vizyonları takip ederek hani bunu aşabileceğimizi düşünüyorum. Anlıyorum. Herkes çok zor bir zamanda ve zayıf noktalarımız çok fazla ama <laughs> bu bana bir cevap.
Sabote ediliyoruz.
Bu bana bir cevap bence. Yani hani diyor ki biz aşamayız. <laughs> Hani şaka şaka, ben roman müziğini çok severim bu arada da şaka.
Olabilir.
Yani şey evet yani hani böyle bir durum var gerçekten. Ben o yüzden insanları yadırgamıyorum ama hayal kırıklığına uğruyorum. Çünkü bence buradaki gençler çok aydınlık. Ben gençlerle çok haşır neşir olduğum için, onların bir idolü olduğum için yani en azından buna hani dikkat ettiğim için, onların beni takip ettiği biri olarak hani beni idealize edebilecekleri biri olmaya dikkat ettiğim için ki biliyorsunuz benim hayatım her zaman çok düzgün bir hayattı. Sadece hani onların gözündeki ışığı ve vizyonu aslında görebiliyorum. Sadece gerçekten zor bir dönemden geçtiğimizi biliyorum ama herkese önerim birazcık ufkunu ve vizyonunu açmaları. Yani gerçekten güzel klipler, güzel filmler, güzel şeyler izlemeleri. Bunu yaparlarsa Gülşen de yadırganmaz. Bir gün biliyorsunuz ben artık biraz abla oldum. Bir gün benim giyeceğim şeyler de meçhul yani. O da yargılanmaz, o da yadırganmaz. Yani birazcık bakmaları gerekiyor gerçekten.
Evet, mesela bu konuda sevgilin ya da eşin kıyafetlerine karışsa tepkin ne olur?
Ondan ayrılırım.
Direkt hiç uzatmadan yani. <laughs>
Ya da o benden ayrılır yani.
Bu konuda asla taviz vermezsin yani.
<laughs> Bu konuda taviz veremeyiz. Çünkü şöyle düşün, ben bir klip çekiyorum ve onun bir dünyası var. O dünyaya ait bir kıyafet var. O kıyafeti değiştirdiği anda klibin kıyafet şey dünyası değişecek. Yani hani o resmen şunu diyor bana: işini bırak, gel dizini kır benim yanıma otur falan demiş oluyor yani. Bu çok alakasız bir şey. O zaman beni sevemez ki. Yani nasıl sevecek?
Evet, mesela klipteki pembe ayı olmasaydı o klip olmaz.
Aşk. Herhalde yani hani pembe ayıyı çıkart gibi bir şey o. Hani bana aşık oluyor ve sonra benden ben olmamamı istiyorsa çok kötü bir şey. Ben asla böyle bir şeye taviz vermem. Böyle bir şeye taviz veren kadınlar da muhtemelen sonradan sevilmediklerini fark ediyorlar. Çünkü sevildikleri kişi aslında o değildi. Onu görüyorlar. Yani mutsuz bir kadına dönüşüyorsun. Yani çok yanlış. Hani asla taviz vermem tabii ki de. Of course yani.
Peki, çok teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Güzel bir sene geçirdik iyisiyle kötüsüyle. Senin için nasıl geçti?
Ha evet, yeni yıl.
Evet.
Arkadaşlar ben gerçekten kötü bir sene geçirmedim bu arada. Çok ürettiğim bir sene geçirdim. Ve hani evet, içsel olarak çok zorlandığım, gurbette yaşadığım, uzun zamandır gurbetteyim zaten yani 16 yaşımdan beri ama yani bu sefer gurbet hissini harbiden tattığım bir yıldı. Çok çalıştım, çok yoruldum. Ama hani bu yorgunluk bana çok verimli geldi. Hani emeklerimin karşılığını Allah'ın izniyle bir gün alırım.
Emeklerinin karşılığını aldın diyebiliriz.
Ondan çok eminim. O yüzden kötü de olsa bir şeyler yapabiliyor olmak gerçekten benim için bu yılı yok sayamazdı. O yüzden güzel bir yıldı ama önümüzdeki yıl
Evet, hayalleriniz, planlarınız neler?
ben şimdi biliyorsunuz böyle çok iddialı konuşurum her zaman.
Öyle bir şey bekliyoruz şu an.
<laughs> Öyle bir şey beklemeyin. Çünkü bu sefer benim iddiam insanlar hakkında, yani kendi kariyerim hakkında değil de kendi kişiliğim hakkında. Gerçekten Aleyna'ya, yani içimdeki entelektüelliğe ve otantik dünyama sahip çıkacağıma inanıyorum ve bu konuda iddialı konuşuyorum. Tükürdüğümü yine yalayabilirim, bu hep söylüyorum. Ama en azından benim çıkarım gerçekten artık hani benim sanatçı personama birazcık daha gerçekten sahip çıkmam olduğunu düşünüyorum. O yüzden de bunun her zaman arkasında olacağım. Belki de 2022 gerçekten sanatçı personama, gerçek Aleyna'ya ve benim özüme sahip çıkabileceğim bir yıl olacak. Bu da çok iddialı anlayana. Ve inşallah bunu başarırım diyorum yani.
<laughs> Peki Altın Kelebek'te en iyi kadın şarkıcı Hadise oldu.
Evet, çok güzel.
Nasıl buldun, hak ediyor muydu sence?
Ya herkes her şeyi hak eder arkadaşlar. Yani hani ben zaten biliyorsunuz uzun zamandır çok İngilizce şarkı yapıyorum. Türkiye'de değilim. Ve burada da çok zor bir pazar var. Yani burada hakikaten biri ödül alıyorsa hakikaten hani hak ediyordur yani. Hani bunu sormak bile gerek yok yani hani. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Son olarak ben şu orta kamera